Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bira tadım testi yapacağız. Evet, biramızın adı Grimbergen. Dilerseniz önce bira ile ilgili genel bir bilgi vereyim. Arkadaşlar, şişemiz 33 cc'lik. Öncelikle bunu söyleyeyim. Normal alışık olduğumuz 50 cc'lik biralardan yaklaşık olarak %30 oranında düşük. Yani az miktarda. Diğer taraftan Türkiye'de üretilmiyor tabii ki. Bu bir Polonya menşeili bir bira arkadaşlar. Yapım yılı 1700'lü yıllara kadar gidiyor ve manastır birası olarak geçiyor arkadaşlar bu bira. Bol köpüklü ve narenciye tadı var verdiği söyleniyor insanın ağzında. Ben daha önce içmedim ama bugün sizinle beraber tadına bakacağım. Alkol oranı da normalde hepimizin bildiği gibi alkol oranları biralarda, genel olarak biralarda %5 oranında. Bu bir tık daha fazla, %6.7 alkol oranına sahip arkadaşlar. Evet, dilerseniz biramızı açalım öncelikle. Ama açmadan önce biliyorsunuz bira yalnız içilmez arkadaşlar. Yanında ne var? Evet, Mansurzade Siirt'ten Siirt fıstığımız var. Özellikle bu Siirt fıstığını Mansurzade Siirt'ten kargoyla, yani internet üzerinden alışveriş yapıp kargoyla gönderimini sağladım. Direkt olarak Siirt'ten aldım. Buralarda bulunmuyor. Gerçekten birinci kaliteden çok da memnunum arkadaşlar. Dilerseniz böyle yarım kiloluk kutularda, dilerseniz de 1 kilogramlık kutularda güzel bir şekilde elinize kadar ulaşıyor. Sponsorlu bir video değil bu ama ben beğendiğim için sizinle paylaşmak istedim. Cüzi miktarda bir kargo ücretiyle bu fıstığı alabilirsiniz. Kutuyu açtığımızda direkt olarak şöyle gerçekten birinci kalitede Siirt fıstığı arkadaşlar. Evet, bunu kaldıralım. Biramız nasıl açılıyor? Çevirerek açılıyor mu bilmiyorum. Açılmıyor. Evde açacak bulamadım. Onun için şöyle bir şarap açacağıyla açmayı deneyeceğim. Evet. Hafif bir fıslayarak açtık. Bunu da Türkiye'ye ithalatını arkadaşlar Tuborg yapıyor. Türk Tuborg yapıyor. Bilginize diyelim artık. Fiyata hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Ülkemizde zaten vergi sebebiyle fiyatlar çok arttı. Ama normal Türkiye'de satılan 50 cc'lik biralardan daha pahalı. Dediğim gibi 33 cc'lik bir bira aslında bu. Evet, tadına bakıyorum izninizle.
Evet, dediği gibi gerçekten değişik bir tat var arkadaşlar. Narenciye tadı var. Böyle hem dilinizde hem damağınızda, komple ağzınızda bunu hissediyorsunuz. Ama alkol oranı yüksek olmasına rağmen 6.7 oranında alkol oranına sahip olmasına rağmen yumuşak bir içimi var arkadaşlar. Bayağı da köpüklü bir bira. Zaten ben bu birayı inceledim internette, köpüklü olduğu yazıyordu. Açınca da zaten bir iki yudum aldım. Şurada köpükler görünüyor arkadaşlar. Köpüklü bir bira. Açık renkte bir bira. 6.7 oranında alkol oranına sahip ama içimi rahat. Yani yaklaşık olarak vücudunuza aldığınız alkol normal alışık olduğumuz 50 cc'lik biradan aldığınız alkolü bu 33 cc'de aslında alıyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Yani değişik bir tat. Sürekli içilir mi? Bilmiyorum. Yani damak zevkine göre içilebilir ama değişiklik istediğinizde bu şekilde değişik biralar içebilirsiniz. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Ya gayet de güzel, değişik bir tadı var. Tabii yalnız içmeyeceksiniz bunu. Aslında bir et yemeğiyle falan güzel gidebilir diye düşünüyorum. Yani etin yanında genelde biz Türk milleti olarak ben hiç sevmesem de rakı vesaire içerler ama bu bira da içilir. Ama üst üste içince de biraz böyle alışık olmadığımız bir bira tadı var arkadaşlar ya. Yani damak zevkine göre değişiyor. Yani son olarak ben puanlamaya geçeceğim artık. Videomuzun sonuna gelelim. Yorumlar kısmından istediğiniz soruları sorabilirsiniz bununla alakalı. Yorumlardan size yardımcı olurum. Gerek tat, gerek nereden bulabilirsiniz, fiyat vesaire. Ama hani deneyebilirsiniz. Damak zevkinize sizin uyabilir. Benim çok damak zevkime uymadı ama. Yine de içimi rahat, yüksek alkollü olmasına rağmen. Ben 10 üzerinden 6 değil 7 puan veriyorum arkadaşlar. Güzel, fena değil. Denemeye değer. Zaten bizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Hep standart. Neden hep standartların üzerine gidiyoruz? Yani Türkiye'de bir iki tane bira markası var. Efes, Tuborg. Bunların dışında yani çok fazla içki içen, bira içen, bira çeşidi içen yok arkadaşlar. Aslında denemek lazım yani farklı markaları denemek lazım. Belki de çok beğeneceğiniz şeyler var içinde. Sadece bira olarak söylemiyorum. Her şey yani hayattaki her şeyin farklı şeylerini denemek lazım diye düşünüyorum.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben devam edeceğim artık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.